Hasan, ne işin var ya senin burada?
Burak duymasın. Zuhal evde mi?
Değil.
Nerede?
Sana ne ya? Sen bir rahat bıraksana ablam artık.
Vahide yeter artık.
Yeter mi? Ya senin bana hiçbir şey söylemeye hakkın yok. Bunca yıl sustuğuma say. Başkası olsa
Ne yapardı? Konuşur muydu? E git konuş ablanla o zaman, bilsin hadi her şeyi.
senden ömrüm boyunca nefret edeceğim. Ablamla bir araya gelmenizi de asla istemiyorum.
Çocuklar tabii hiç umurunda değil senin. Babalarına ihtiyaçları var mı? Babalarını özlüyorlar mı? Hiç umurunda değil, değil mi?
Bir kız vardı. Yaşasaydı kaç yaşında olacaktı? O senin umurunda mıydı? Şimdi çek git buradan, beni daha fazla konuşturma.
Vahide, Zuhal nerede?